Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Giant Alex'in yani Dev Alex'in hikayesini izleyeceğiz. Vallahi bu Herobrine kadar tehlikeli bir şeymiş. Ben öyle ufak tefek şeyler duydum. Burak da bunu doğruladı. O yüzden hikayesini <laughs> izleyeceğiz. Ne yapıyorsun? Hareket mi yapıyorsun yanında? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ben de. Ya bir şey yapmadım.
He?
Bir şey yapmadım.
He, iyi iyi. Şöyle yapıyoruz. Evet gençler, artık Burak videoda yok.
Hayır hayır.
Peki Burak, sence Herobrine'la bu Giant Alex fightlasa kim alır?
Şey gibi ya. Muhammed Ali ile Mike Tyson diyeceğim de o da benzemiyor. <laughs> Bence artık abi sana bir şey diyeyim, benim şahsi görüşüm. Uzun dövüş olursa Herobrine alır, kısa dövüşte Alex'indir. Eğer erkenden dayak olursa bence Alex döver.
Yanlış bildim.
Nasıl?
Ben alırım.
That vines.
Sanırım
Ha.
The Lost Coliseum.
bu kayıp kolezyumu buluyor.
Kolezyumu buluyor.
Aa şey, tamam dur.
What's this? Some burial chamber, perhaps?
Mezar odası. Aa, mezar odasındaki olabilir değil. Atın kafası.
Mezar odasında olabilir diyor. Oha. Oğlum çok bağırıyor la.
Ya, adam geldi adam. <laughs>
Kanka dur, ben muhabbeti anlamadım şimdi.
I should be safe here.
Bu Temple'a mı girdi? Neye girdi?
O Kolezyum'a girdi atın kafası.
Netherite? Ne?
Kolezyum vardı ya bir tane.
This must be the story of that beast.
He, Kolezyum'a.
Maybe there's something in here about
Kolezyum şey eski dönemlerde bu gladyatör mekanı işte.
Kolezyum ne işte? Hani Temple mı? He, ben oyunda olan bir şey zannettim.
Heh, o.
Tamam.
Yok yok.
Tamam.
I better find it quick.
Eski dönemde varmış.
Let's see.
Kanka bak o yazıtlarda da bunların şeyi yazıyor ha. Neydi? Karalamışlar oraya şey diye.
Aynen tarih. Efsanevi işte atın kafası.
Evet.
Şimdi önce Maximus'u çalıştıran.
Aa, gladyatör zamanına gittik.
That's gonna be me.
Arkadaşlar bu en güçlü gladyatör bu arada, haberin olsun.
Kanka. Öyle mi?
Evet.
No way.
Maximus ismi.
Aa, bu bizim Alex.
Many things, Alex, but you aren't a gladiator.
But what's a champion who can't defend his title?
Bir gladyatör değilsiniz diye atın kafası ona.
Brave enough, strong enough to dethrone my champion and claim untold riches?
Tahttan indirilecek bla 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 bla.
Cesur mesur.
No, no, Your Highness, she's not.
Oo, onunla vs atmaya çıkıyor atın kafası, gördün mü?
Apologies.
Aa, en iyi şeye meydan okuyor.
Evet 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 evet.
En iyi gladyatör. E bu ne, prenses mi Alex?
Listen my friend there, Your Majesty.
Prenses değil normalde. Normal Alex yani.
She doesn't speak for me.
Ne bileyim, bu yanındaki prensese benziyor.
I, Alex,
Arkadaş değil mi o? Arkadaş diye bileyim.
Olabilir.
formally challenge Maximus
Benim adım şey
Alex
for the
Alex.
resmen Maximus'a meydan okuyor.
title of champion.
O Maximus da tam gladyatör ismi ha.
Get lost, little girl.
Maximus harbiden güzel isim bu arada.
Kaybol küçük kız. Bu kavgalar ölümüne.
<laughs>
Okay.
<laughs>
Alex!
Very well.
Gölgeler ölüme devam değil.
If the common girl wants
Çok tehlikeli.
Çok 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 şey replik.
who are we to deny her? Challengers, all your...
Standart değil mi? Her filmde hiç şaşmayan bir replik ya.
Evet, kızlar savaşamaz.
Hakikaten öyle.
<laughs> Şimdi. Harbi dayak yiyecek ama değil mi? <laughs> Evet, biliyordum.
<laughs>
<laughs> Ben burada tamamen cinsiyet eşitliğini savunuyorum. Olan muhabbete bak kanka, dayak yedi. Neyse.
You aren't worth killing.
Oo, şamarlamaya değer bile bulmadı atın kafası.
Ay, o daha kötü.
But I guess we've never had
Oy çok kötü lan.
Gladyatör zamanında
İndirseydi keşke.
Consider yourself lucky, peasant girl.
şey tabii benim evet dedelerim oralı olduğu için bunlar da onur gurur falan çok önemli.
<chuckles>
Bu neye güvendi dedi daldı kanka öyle? Hani niye öyle bir özgüven yaptı?
Atın kafası. Mesela şey gibi düşün.
Thank goodness you're all right.
Anlık gaza gelirsin ya mesela.
All right.
Hı hı.
Aynı o şekilde yani. Anlık gaza geldi. Başka hiçbir amacı yok yani.
Did you see what happened, Clara?
Hmm.
Gidişat çok sıkıntı ama ya.
I'm weak.
Harbi diyeyim.
But
Are you still friends with that witch?
Aa, cadıyla arkadaş mısın?
Hala o cadıyla arkadaş mısın? Bu niye böyle güçlenmek istedi bir anda?
I wouldn't really call her a friend.
Take me.
Hiçbir fikrim yok atın kafası işte.
I have to be stronger.
<sighs> Okay.
Daha güçlü olmalıyım değil.
Okey.
Amacı ne ki?
Thanks for seeing us so quickly.
Do you have what I'm looking for?
Cadının kulübesine bak lan, çok güzel değil mi?
A strength potion, you say?
Çok iyi.
I have one in stock, but it's going to cost you.
Bir küçük iksir arıyorum diyorsun. Stokta ne var? Sana pahalıya patlayacak.
And the side effects can be intense.
Bu arada harbiden tam o ses tonu biliyor musun?
<laughs>
Cadı olduğu zaman
Here's all my money.
Cadılarla aram iyidir.
Wait, are you sure?
Give me your strongest bottle.
bizim daha güçlü şişeni verdi.
It's okay.
En güçlüsünü istedi atın kafası.
Hot are you with all that green? Wait!
Hmm.
One sip before each battle.
Her savaştan önce.
Savaştan önce bir damla.
Too much too fast, and there's no
Aynen bir yudum aldı.
Hmm.
telling what might happen.
Please, Alex.
Yan etkisi olabilir diye atın kafası.
Slow.
Olur zaten <laughs> yani kanka normal.
Me?
Yani o kadar güçlü.
Hani Allah aşkına normalde olmayan bir şey. Hani sende olmayan bir şey. İksirle alıyorsun. Mutlaka bir zararı olur. 3 IQ Alex.
Evet, bir yerine gitmesi lazım.
Az kafanı kullan.
<chuckles>
Bak bak.
Oo, bir yudum değil ha bu arada.
<laughs>
Aynen ha, bir gaza aldı kanka, ben sana söyleyeyim.
Where's Maximus? Ugh, can't wait to wipe that stupid smile off his face.
Maximus nerede lan?
Oo, Maximus'a vs atmak istiyor atın kafası.
Your standing right now is 0.
Şu anki duruşun zero.
You'll have to fight warriors of similar caliber.
<laughs>
<laughs>
Böyle şu anki duruşun zero <laughs> yapıyor böyle.
Dur şunu.
You're with Claudius today.
Gladius'la ne yapacaksın? <laughs> Bu bizi bozuyor işte.
His helmet is a turtle.
Bu bizi... <laughs>
Where's the crowd?
Bu şey duruşu kanka. Kılıçla böyle duruyor sadece.
No one watches these low-level matches.
Düşük seviyeli maçları izlemiyor. Ha.
İzlemeydi.
Nobody. Come on, Claudius. Let's do this.
Gladius hadi yapalım diye.
<laughs> Oğlum çocuğa saldırmasaydın valla.
Oğlum gide gide bu çocuk mu? Üzüldüm lan.
Harbi ya. Lan hiç günah yoktu.
That's...
Adam kılıç elinde kılıçla böyle bekliyordu.
Vallahi.
Kuzey Tekinoğlu gibi.
Who's next?
Aha.
Oo bir dakika.
Ama daha çok içiyor kanka.
Oo kanka bak vücudunu göreyim, pembeleşmiş vücudu.
Evet.
Ama indiriyor he.
Evet. Bu herhalde en güçlü olmak istiyordu.
Taraftar kazanmış.
Oha.
Oo, Sülo abi bile indirdi.
Kanka.
Bu ne böyle?
Bu çok sıkıntı ya.
So, what do you think of the new place?
It's nice. You,
Arkadaşıyla eve taşınmış herhalde atın kafası.
Evet.
Thank you. Fighting Maximus tomorrow, so I gotta be at my peak.
Fikrini aldı işinde.
What? Why are you still fighting Maximus? We already have everything we ever wanted.
Zirvedesin diye.
Hmm.
We have everything you wanted.
İstediğin her şeye sahipsin diye atın kafası.
Yok ama Maximus'a şey oldu kanka, bu kızdı ya.
Big house, nice food.
Evet uyuz oldu.
I want a title.
Ona taktı kafayı
Hmm.
I want to be immortal.
yani.
I want to be the champion.
Şampiyon olmak istiyormuş.
Tamam, ne istediğini
Ünvan istiyor.
Never lost once.
anladık kanka. Bu gladyatörler hani şampiyon gladyatörlerin ismi duyuluyor ya böyle yüzyıllarca yıl.
Well, I got a secret weapon.
Bu da onun gibi bir şey istiyor.
Evet. Tarihe gazı kendine.
Da çok içti ama.
Yeah, that stuff.
Kollar kanka baksana.
Don't give me that look.
Hmm.
It's too late to slow down now.
Bakmaya başlamak için çok geç değil.
No, it's not.
Hmm.
I had the witch brew this. It's an antidote.
Bu bir panzehir.
This can make everything go back to the way it was before.
Aa. Hayatta içmeyecek.
I don't need an antidote.
Bence de içmez kanka bu saatten sonra.
I'm not sick. You think I can't beat a well-groomed Maximus?
Bu sefer Glara dayak yiyecek gibi hissettim bileyim mi? Şu anki.
You think I'm weak?
Kanka ben de öyle hissettim.
If you were strong, you wouldn't need a potion to win.
Oy.
Yeah.
Oy, harbiden bu. Düşmana denmez düşmana.
Oy. Ne dedi? Güçlü olsaydın iksire ihtiyacın olmazdı dedi.
İhtiyaç olmaz dedi. Evet kanka çok kötü. Çok fena harbiden.
Kırdı kızı.
Fascinating. She shunned her only friend.
Ha bu hikaye şey yapıyor.
Aynen. Anıtları okurken Steve kaçıydı ya Dev Alex'ten.
Oh, no time to read the rest.
Hmm.
I gotta find the antidote before that happens.
Oo, panzehiri bulmam lazım diyor. Tamam, Alex'in o şey olduğunu anlamış yani.
Evet. Buradaki kişi olduğunu anlamış.
Aa, hikayenin devamı.
Rematch you've all been waiting for. Maximus versus
Maximus ve... Oy! Oo, Maximus'a bak lan.
Muscles don't make a fighter. You're still a
Maximus da güçlüymüş ha.
Kanka o kadar iksir içmesine rağmen alamıyor onu. Atın kafası.
Ama sinirlendi. Dur bakayım.
Ha! Not so tough now, are you?
Maximus harbi sağlammış ya.
Şimdi o kadar zor değil mi? Oy. Oğlum şu an dur.
Oy!
Training. And for what?
Hani iksir olan mı güçlü olan mı kazanacak?
You're still that pitiful common girl.
Kanka iksiri biraz daha fazla <laughs> olan kazanacak.
<laughs> Değil mi? Ben de onu hissettim.
<laughs>
Onu alttan alttan hissettim ben de.
It's time to end this duel.
Aha.
Aha da dev Alex.
Aha.
Witchcraft? No, now it's a fight.
Oğlum ama bu çok büyük lan. Oy!
Finally, a true test of my skill.
Aa ne? Bir saniye oğlum, bu şeye benzedi. One Punch Man'in <laughs> sahnesine benzedi.
<laughs> Aynen harbiden.
Kanka şey yapıyor, devler gelip vuruyor vuruyor vuruyor. Bu da şey diyor, sonunda eğlenerek kapışabileceğim gibi, baksana. Oğlum hiçbir şey olmadı.
Harbiden çok iyi bu arada.
Adam hala mutlu kanka. <laughs> Alex önünde dev oldu, hala mutlu. Ayo.
Aha.
What?
Artık değil. Artık değil. <laughs>
<laughs>
Oo.
Aa oğlum çok büyük fake yedim.
İndirdi lan çocuğu.
Ben adam bu kadar mutlu olunca dedim herhalde güçlenecek güçlenecek.
<laughs>
Hayatım fake yemek üzerine kurulu. Valla çalım at. Gelen giden çalım atıyor bana.
<laughs> Ben senin şampiyonunum. Oğlum ne oluyor lan?
Kanka bu daha da ama bu sinirlendikçe daha da şey oluyor.
Bu daha da büyük lan.
Zaten Hulk Smash vurmasından anlamıştım.
Aha. Dev Alex oldu atın kafası.
Shout glory!
Harbi mi?
Yüzüne bak. Aha bak yüzünü görmeyeyim mi? Dev Alex işte.
Aa.
Tam anlamıyla dev Alex oldu.
No. No, no, stop!
Oo yuvalıylar.
He.
No!
Anladım. Sinirlenince o hale geçiyor kanka. Anladın mı?
Sinirlenince mi öyle oluyor? Yani o gözler He.
Evet. Evet. Bak şimdi birazdan gene olacak. Bak.
Get out of here, ugly freak!
<laughs> Bak bak gördün mü?
A!
Bak.
Sinirlendi.
Gene çıldırdı.
Oy komple Kolezyumu indirmiş. Kral mıral herkesi indirmiş kanka. Aynen şu an normale dönmüş.
You see, Clara?
Yaptım diye Clara'yı gördün.
I stand alone!
Ama işte Clara kalmadı ki.
Hayır, Clara taşın altında.
Clara?
Taşın altında mı? Oo, Clara da gitmiş. <chuckles>
Bu daha da çıldıracak. Bir de bir daha geri dönülmeyen bir noktaya döndü.
I gotta find that ancient antidote.
Evet.
Panzehir arıyor. Bizimki de hala panzehire koş.
Must be the antidote.
Aha.
But that's the treasury.
Ama hazine.
It's the entire reason I'm in this horrible mess in the first place. I might not get another shot at it.
Hazineye mi gidecek yoksa şeye mi? Panzehire mi?
Vallahi anlamadım ki.
Treasure, here I come.
Hazine var. Burada geliyorum.
What?
<laughs>
No, no, it's empty.
<laughs> Hazineye gitti. <laughs> Tek bir şansın olacak dedi.
A!
Reis de gitti hazineyi seçti.
Arkası da kapandı. <laughs> Bu şey değil mi ya? Ben.
<laughs> Hazinem.
<laughs> Bu harbiden ben yani.
Hazinem diye hala.
Wait. No.
Yiyecek mi?
Allah Allah, ben bunu niye hiç hatırlayamadım ya? Ben hiç öyle Ben panzehir veriydi diye hatırlayayım lan.
Ne hatırlamadım? <laughs> Harbi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi Dev Alex'in hikayesi de bu şekildeymiş. Yani birazcık şey bir hikaye. <laughs> En başta durdurulabilirmiş.
Trajik, trajik.
Ulan arkadaşsın, sen niye güç iksiri veriyorsun buna? Ya da ne bileyim.
Evet. Cadıyla konuşturma.
Cadıyla konuşturma. Ve o en sonunda niye hazineye aldı mesela?
Mesela yani hiç gerek yokmuş.
Hazineye gitti mesela.
Evet, zaten gidicisin, anladım. <chuckles>
Ben anlamıyorum ya. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like'ları bekleyin. Like like.
Normalde bu tarz videoları tepki kanalına atıyorum gençler. Ama Burak'la birlikteyiz diye ben dedim bu videonun güzelliğini kendi kanalımıza atalım. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Burak'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Like'ları bekleyin, haydi Allah'a emanetsiniz.